Merhaba sevgili MESAM üyeleri. Genel kurul ve ödül töreni geride kaldı. Biz de hemen ertesi gün kaldığımız yerden çalışmalara başladık. Zira e, üçüncü dönemimiz oluyor. Yani bu süre içinde ikisi, e, üçü olağan, e, ikisi de olağanüstü genel kurul yaptık ama hiçbirinde ne bir kutlama ne bir böyle zafer edasıyla e, ortaya çıkmadık. Doğru da bulmuyoruz zaten bu tarz şeyleri. Neye karşı zafer, kime karşı zafer, kime karşı kutlama. Dolayısıyla biz açıkçası bütün MESAM üyelerini aynı çatı altında buluşturmuş olmanın, aynı amaçlar uğruna hedefe kilitlemiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ama bir gün bir zafer kutlaması yapacağız. Ne zaman biliyor musunuz? Türkiye'de fikri mülkiyet alanında artık hiçbir sorun kalmadığında evet bunu yüzde yüz başardık. Çünkü şu anda yüzde altmış beşlerdeyiz. Daha çok kaçak göçek var. Toplu taşıma araçları henüz işte U M K alanında pek çok yer var ama bununla ilgili çalışıyoruz bu arada. Geçtiğimiz günlerde de söylemiştim genel kuruldan önce. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile çok önemli bir konu üzerinde çalışıyoruz. Kaynağından lisanslama ve şu anda henüz lisans bedeli ödemeyen, telifini ödemeyen tüm kuruluşlarla topluca otellerde yaptığımız gibi bir lisans çalışması içerisindeyiz. Gösterdikleri irade ve gerçekten bizim için ciddiye alınmış bir iradedir. Bu sefer bu iş olacak gibi görünüyor. Öbür yandan Spotify. Spotify ile ilgili yaptığımız çalışmaların meyvelerini almaya başladık. Spotify gerek abonelik bedellerine yaptığı zam oranlarıyla gerek diğer konularda bazı adımlar atıyor. Zaten bu ayın yirmi altısında da bir kez daha İstanbul'da olacaklar ve bir kez daha sorunları masaya yatırmış olacağız. Ama bu arada her ne kadar YouTube ve Apple'la sorunlarımız çözülmüş olsa da YouTube ve Apple'ın da Spotify'ın yaptığı gibi abonelik bedellerindeki fiyat politikası müziğimize kelepir muamelesi yapıyor. Bunu da kabul etmeyeceğimizi bir kez daha belirtmiş olalım. Onların da artık bir an önce gerekli iyileştirmeleri yapmalarını bekliyoruz. Mühim olan biz onlarla bir mücadele içine girmeden kendilerinin yapmış olması. Çünkü bunu sürekli kendilerine hatırlatıyoruz. Ama mücadele içine girdiğimizde farklı oluyor tabii, işte Spotify örneğinde olduğu gibi. Öte yandan Rekabet Kurumu'nun Spotify ile ilgili başlattığı inceleme de devam ediyor. Bizim sorunlarımız Spotify ile yüzde yüz çözülmüş değil, onu da belirteyim. Yani bu az önceki açıklamayı yaptıktan sonra. Şimdi değerli arkadaşlar, genel kurulumuza toplam bin yüz on iki e, Değerli MESAM üyesi katılmış, bin yüz on iki. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama yine de hala şunun önüne geçebilmiş değiliz. Yani bin yüz on iki kişi gözüküyor Haziran'da ama içeride önergeler, yönergeler, tüzük maddesi değişiklikleri devam ederken hala yine kapının önünde işte çay içen, ünlülerle fotoğraf çektirenler oluyor. Ee, yavaş yavaş da azaldığını mutlulukla görüyoruz. Umut ediyorum ki bir sonraki genel kurula kadar bir şey kalmayacak. Ama asıl bugün size anlatmak istediğim başka bir şey var. Sevgili arkadaşlar, bakın biz MESAM'ın önünde bir siper gibi duruyoruz. Kuruma bir zarar gelmesin, bir halel gelmesin. E, kurumun parası üyelerin parasıdır. Bu kurum kimsenin babasının malı değil. Sahipleri de on altı bin birbirinden değerli eser sahipleridir. Şimdi şunu kabul edebilir misiniz? Düşünün, yirmi üç kişi, yirmi üç MESAM üyesi şehir dışından katılacağını beyan ediyor. Onlar için otelde yer ayrılıyor. İki gecelik toplam masrafı on bin lira, on bin lira ama yirmi üç kişi katılmıyor. Yani MESAM'ın iki yüz otuz bin lira parası çöpe gidiyor. Bu iki yüz otuz bin lirayla beş on tane tekerlekli sandalye alınabilirdi. iki üç tane akülü sandalye alınabilirdi. Ama bu nasıl bir sorumsuzluktur ki kişi geleceğini beyan ediyor ve sonra gelmeyerek kurumunu zarara sokuyor. Şimdi değerli arkadaşlar, genel kurulda disiplin yönergesinde yer alan bir maddeye göre bundan sonraki genel kurullarda katılacağını beyan edip katılmayan kişiler kurumunu zarara soktukları için ya kendilerinden bu para tahsil edilecek, rücu edilecek veya disiplin yönergesinin ilgili maddelerine göre bir ceza alacaklar. Şöyle düşünmüyoruz. Aman biz bunu yaparsak bu kişiler bize düşman olur, oy vermez. Hayır, biz bu kurumu e, kurallara göre yönetmek zorundayız değerli arkadaşlar. Bu videodan sonra bu yirmi üç kişinin bize bir tavır alabileceğini düşünüyorum ama çok da önemli değil. Yaptıkları şey yanlıştır. Kurumu bilerek, isteyerek zarara sokmuşlardır. Kişi geliyorum dedikten sonra gelmeyebilir ama bunun için ortada bir mücbir sebep olması gerekir. Ya bir cenaze, Allah korusun, veya bir hastalık ama doktor raporuyla bunu belgelemesi gerekir veya diğer mücbir sebepler, sel felaketi, deprem felaketi gibi konular. Hiçbirini arzu etmeyiz tabii, o ayrı konu ama şimdi bunları neden anlatıyorum? Bir sonraki genel kurulda bir daha bu tarz sorumsuzca şeyler yaşanmasın diye söylüyorum. Yine söylüyorum, iki yüz otuz bin lira paradan bahsediyoruz. Çöpe atılmıştır. Geleceğim diyen ama gelmeyen yirmi üç kişiden dolayı.
Bir yol daha kalıyor. Bu üyelerimizin ismini vermek ama onu da şimdilik doğru bulmuyoruz değerli arkadaşlar. Zaten dediğim gibi genel kuruldan geçti ilgili disiplin yönergesinin bu konuyla ilgili maddeleri. Bundan sonra kurumu zarara sokan her kimse onlar da bedelini ödeyecek. Yöneticiler de ödüyor çünkü. Hatırlarsınız iki bin yirmi iki yılında getirdiğimiz bir yenilik de buydu. Yönetim kurulu, denetleme kurulu, teknik bilim kurulu, haysiyet kurulu iş ve işlemleri yaparken kasıtlı olsun ya da olmasın, kurumu zarara soktuklarında, yanlış bir karar verdiklerinde o yanlış kararın bedeli kuruma neye mal olmuşsa bu o yöneticilerden tahsil ediliyor. Onlara rücu ediliyor. Biz de dahil. Bunu getiren biziz. Ama bunu e, bir zahmet MESAM'ın üyeleri de ödemiş olsunlar. Bir diğer konu, gerçekten çok üzüldük. Gerçekten çok üzüldük. Yani hep söylüyorum ya, halk tabiri, hoş bir halk tabiri vardır. Yağma Hasan'ın böreği. Ya arkadaşlar, bu sizin kurumunuz. Bizim bu kuruma gözümüz gibi baktığımız gibi sizin de bakmanız lazım. Sizin de kurumunuzu koruyup kollamanız lazım. Yani gelirken yolda mola veriliyor mesela. İşte leblebi, çekirdek, üzüm her neyse bunlar da fiş olarak bizim önümüze geliyor. Bunları ödemeyiz değerli arkadaşlar. Çok net. Bunları ödemeyiz. Gelirken yolda yemek yeniyor. O da bize fatura ediliyor. Bunları da ödemeyiz değerli arkadaşlar. Siz gelmeseydiniz o gün yemek yemeyecek miydiniz? Bakın biz şehir dışından gelen MESAM üyelerini rahat ettirmek için her türlü yolu ve yöntemi denedik. Kılı kırk yardık. Büyük bir mühendislik çalışmasına imza attık. Maddi ve manevi bedel ödedik. Uykusuz kaldık. Her şeyi yaptık. Her türlü fedakarlığı yaptık. Ama adını şöyle koyduk. Adaletli bir şekilde kişi diyelim ki Balıkesir'den geliyor, Bursa'dan, Tekirdağ'dan geliyor. Onu da rahat ettirmek için onun bir meblağı var. İşte onu da e, size organizasyon şirketi ödedi. Ama artık bu şansı da çok zorlamamak gerektiği kanaatindeyim. Bunları doğru bulmadığımızı da bir kez daha belirtmek zorundayım. Ve sevgili MESAM üyeleri, şunu içtenlikle, samimiyetle belirtmek gerekirse, dört yıl önce bu sektöre gelmemiz, belki ilk başlarda çok çeşitli ön yargılarla hareket eden insanlarda değil ama büyük bir kesimde çok büyük bir heyecan yaratmıştı. Bir kez daha seçilmemiz gerek yurt dışı meslek birliklerinde gerekse ülkemizin diğer meslek birliklerinde Biri hariç veya işte bizi ne yaparsak yapalım sevmeyenler hariç çok büyük bir memnuniyetle karşılandı. Onu görüyoruz. Çiçek gönderen, tebrik mesajları gönderen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Genel kurulda da söyledim, genel kuruldan önce de söyledim. İşimiz yeni başlıyor. Artık olaya tam olarak hakimiz diyebilirim. Çünkü ilk dönemimizde bizi burada çalıştırmayan unsurlar vardı. Biz de her şeyi şeffaf bir şekilde sizlerle paylaştığımız gibi. Velev ki bizim aleyhimize bir konu, aman bunu paylaşmayalım demeyiz, onu da paylaşırız, emin olun. Çünkü insanın olduğu yerde mutlaka hata olur. O hataları bir defa görmezden gelirsiniz. Hadi maksimum iki defa görmezden gelirsiniz ama tekrar ediyorsa artık ona bir hata demek doğru değil, o bir yaşam biçimine dönüşmüştür. Bu tarz unsurları da burada barındırmamak için emin olun elimizden gelen her şeyi yapıyoruz, yapacağız da. Evet, işimiz yeni başlıyor. iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedideki MESAM'ı dikkatle izlemeye, takip edin. Çok güzel şeyler olacak. Sevgiyle kalın.